Bu videomda bir yılda elli iki kitap okumanın beş pratik yolu başlıklı yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Michael Lim tarafından yirmi Ocak iki bin on dokuzda kaleme alınmış. Fakat burada yazanlar tabii ki hala geçerliliğini koruyor. Oldukça değerli bilgiler var. Yine kitap okumayı hızlandırmak isteyen arkadaşlarımız için faydalı olacağını düşündüğüm için bu yazıyı paylaşmaya karar verdim. Yılın bu zamanı insanların yeni yıl kararları almaya ve iki bin on dokuz hedeflerine ulaşmaya başladığı zamandır. Siz bunu lütfen iki bin yirmi beş için düşününüz. Geçtiğimiz yıl hedeflerimden birine nasıl ulaştığımı sizinle paylaşmak istedim ve umarım sizin de hedeflerinize ulaşmanızda yardımcı olur demiş. Bu makale esas olarak düzenli bir şekilde kitap okumakla ilgili olsa da bu çerçeveyi düzenli egzersiz yapmak veya daha dengeli beslenmek gibi ulaşmak istediğiniz hemen hemen her hedefe uygulayabilirsiniz diyor. Ama ilk önce hedeflerle ilgili sorgulamanız lazım. Hedefi nasıl koyacağınızı tanımlamanız lazım. Ancak bu düşünceye hedef belirleme sorununu sorgulayarak başlamak istedim. Beni yanlış anlamayın. Hedefler başlangıçta bir kuzey yıldızı ve genel bir yön sağlama, sağlamada harikadır. Ancak sınırlıdırlar. Demek istediğim, sadece bir hedefe ulaşmaya niyet etmek yeterli değildir. Bu hedefe ulaşmanıza yardımcı olacak bir sistem tasarlamanız gerekir. Uygun bir sistem olmadan bir hedef belirlemek, içinde delik olan bir fincana sahip olmak gibidir. Fincanın amacını bozar. Hepsinin hedefi altın madalya kazanmak olan olimpiyat sporcularını düşünün. Kazananları ve kaybedenleri ayıran şey koydukları hedef değildir. Çünkü hepsinin hedefi altın madalyayı kazanmaktır. Daha çok antrenman, toparlanma ve beslenme ile ilgili tasarladıkları sistemleri düşünmek lazım. En iyi sporcular genellikle en iyi sisteme sahiptirler. Sürekli motivasyona ve güçlü iradeye olan ihtiyacı hepimizin bildiği gibi sınırlı, kırılgan ve hızla azalan bir kaynak olan, özellikle de yeni yılın ilk ilham patlaması geçtikten sonra bir sistemle ortadan kaldırabilirsiniz.
James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabını okuduktan sonra daha fazla okuyabilmek ve bunu günlük bir alışkanlık haline getirebilmek için uyguladığım beş sistemi sizlerle paylaşmak istiyorum demiş. Ve birinci adımda okumayı kolaylaştırın. Gittiğim her yere yanımda bir kitap taşıdığımdan emin oldum. Ve her yerden kastım gerçekten her yer. Mesela doktor randevuları, alışveriş merkezleri, günlük işler ve evet, bazen kitabımı spor salonuna bile götürdüm. Sadece ne yazık ki kendimi bir merdiven veya koşu bandında bulduğumda okuduğum zamanlar bile oldu. Gün boyunca bulduğum birçok küçük ve tesadüfi zaman dilimi bir gün ve hatta bir hafta boyunca okumaya harcanan birkaç saate denk geliyor. Ayrıca özellikle toplu taşımada transitte geçirdiğim zamanı da değerlendirdim. Melbourne'ün e, şehir merkezi, iş merkezi demek istiyor. Bu kişi başka yazılarından da bildiğim kadarıyla nispeten şehrin dışında ama çalışmak amacıyla şehir merkezine geliyor. Çalışmak her gün ön kapım ile ofis arasında yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolculuk süresi olduğu anlamına geliyordu. Pencereden dışarı dalıp dalıp gitmek yerine yolculuk zamanımı okuma zamanına dönüştürdüğümden emin oldum. Her ne kadar dalıp gitmek bazen yaratıcılık için faydalı olsa da. Okuma ile ilişkili sürtüşme ve engelleri azaltarak günlük yaşam tarzınızda veya rutininizde minimum değişikliklerle okumaya ayırdığınız zamanı en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Bu söylediğine kesinlikle katılıyorum. Özellikle telefonlardaki sosyal ağları takip etmektense yine telefonlarda okunabilecek aslında pek çok yazı var ve kitaplar da telefonda elbette bulunuyor. Bu çerçevede özellikle yolculuk sırasında aslında kitap okumakla çok e, rahat bir şekilde zaman geçirilebilir. Okumayı tatmin edici bir hale getirin. Ölçülen şey genellikle yapılır. Hepimizin insan olarak sahip olduğu yerleşik ödül sistemlerini devreye sokabilmek için günlük okuma hedefleri koydum. Spor salonunda kişisel en iyinizi geçme hissine çok benzer şekilde okuma hedefleri belirleyerek, diyelim ki günde kırk sayfa, ve bunlara ulaşmak haftada bir kitap okuma yolunda ilerlememe yardımcı oldu. Günlük okuma hedeflerimi fiziksel olarak işaretleyeceğim bir kontrol listesi oluşturdum.
Bu da bana bir okuyucunun coşkusu hissini, yani spor salonu benzetmesini sürdürmek gerekirse ona benzeyen bir his yaşattı. Bir ilerleme hissettirdi ve daha tutarlı bir şekilde okumaya motive olmamı sağladı. Tutarlı günlük okumanın okuma hedeflerime ulaşmamda ne kadar ileri gidebileceğimi gerçekten gördüm ve bu beni şaşırttı. Günlük, somut ve net okuma hedefleri belirleyerek hem okumayı daha ödüllendirici hale getirebilir hem de kendinizi sorumlu ve doğru yolda tutabilirsiniz demiş. Okumayı çekici hale getirin. Üçüncü başlık. Okumanın birçok iyi belgelenmiş faydası, yani bilinen araştırmaların sonuçları var. Teşvik, teşviki vardır demiş. Örneğin gelişmiş kelime bilgisi ve tabii ki genel kültür. Ancak size uygun olanı bulmanız gerekir ve bu mutlaka geleneksel olmayabilir. Örneğin ben kişisel olarak farklı türlerden politika, iş, evrimsel psikoloji ama asla aynı tür veya yazarı sırayla değil, çeşitli farklı kitaplar sürekli okuyarak bilgi, öğrenme ve ilginç fikirlere karşı sahip olduğum çocuksu merakı sürekli olarak uyandırdığımı hissettim. Ayrıca, ayrıca hangi kitapları okuyacağımı seçerken e, serendipity, e, tesadüfi ve hani rastgele o sırada eline geçen kitabı unsurunu kullandım diye bir ifade yazmış. Tabii çeviri direkt yapıldığı için doğru çeviri olmayabiliyor. Aralarda düzeltiyorum. Çoğu zaman bir kitap bulma beklentisi olmadan bir kitapçıya girer ve gerçekten okumak istediğim bir şeyle çıkarım. Kendimi çeşitli farklı kitaplara maruz bırakmak beni sürekli meşgul etti ve okumaya devam etmem için motive etti. Sizin için hangi teşviklerin işe yaradığını bilmeniz, örneğin bir kitap kulübüne katılmak veya kendinizi şık bir brunch ile ödüllendirmek, okumayı daha çekici hale getirecek ve okumanın günlük bir alışkanlık haline gelme olasılığını arttıracaktır. Okumayı belirgin hale getirin demiş dördüncü başlıkta. Okuma alışkanlığı edinmenin en önemli adımı budur. Gerçekten etkili bulduğum şey gün içinde mutlaka okumak için belirli zamanlar belirlemektir. Benim durumumda her sabah beş ile altı arası okumaya ayırdım. Kulağa biraz çılgınca gelebilir ama beni dinleyin. Sabahın bu saatinde hiçbir telefon görüşmesi, mesaj veya sosyal medya, medya bildirimiyle rahatsız edilmeyeceğimi biliyorum. Çünkü başka kimse uyanık değil o saatte. Ve ayrıca bunlara yanıt vermem gerekeceğine dair bir beklenti de yok.
Sabahları okuyarak günlük kırk sayfalık okuma hedefime neredeyse her zaman ulaşacağımı da garanti altına alıyorum. Okuma alışkanlığımı belirgin hale getirmek, gün içinde ne olursa olsun beklenmedik iş yükü artışı, acil durum veya önemli gecikmeler gibi günlük okuma hedefime ulaşmamı etkileyeceğini, etkileyeceği anlamına geliyordu. Evet, böyle şeylerden dolayı günlük okuma hedefi e, sekteye uğrayabilirdi. Onun için sabahın çok erken saatinde okuduğu için bu hedeften hiçbir zaman şaşmıyor. Okumak için en iyi zamanın yatmadan önce veya işten sonra oku, e, olduğunu görebilirsiniz. Ancak okumayı belirgin hale getirmenin asıl noktası hangi zamanı seçerseniz seçin, bu zaman diliminde mutlaka okuyacağınızdan emin olmanız gereklidir demiş. beş. Ekran süresini kitap süresiyle değiştirin. Tutarlı bir şekilde okuyamamanın önündeki en büyük engelin insanların zamanının olmaması olduğunu duyuyorum. Bu, geçmişte kendime söylediğim bir bahaneydi. Ancak haftalık ortalamada telefonumu ve diğer cihazlarımı iş dışı amaçlar için günde yaklaşık üç buçuk saat kullanıyorum. Ekran süremin çoğunun üretken amaçlar için olmadığına neredeyse bahse girebilirim. Telefonumda geçirdiğim zamanı en az yüzde otuz oranında azaltabilirsem, sabah ve e, olay okuma alışkanlıklarıma ek olarak okumak için bana günde fazladan bir saat kazandıracağına karar verdim. Her gün okumaya yetecek kadar zamanım vardı muhtemelen. Sadece zamanımı hedefimle uyumlu hale getirmek için nasıl yeniden ayıracağımı bilmem ve hazzı ertelemek için gerekli fedakarlıkları yapmam gerekiyordu. Bir özet var burada. Bakalım neler söylüyor. Bugünlük sistemler bir araya geldiğinde, yukarıda saydığımız sistemler bana elli iki kitap okuma imkanı verdi senede. elli iki kitap okuma imkanı verdi. Ancak bunları başarmayı amaçladığınız hemen hemen her hedefe uygulayabilirsiniz. Ancak herhangi bir hedef belirlemek uzun vadeli davranış ve kimlik değişikliğine yol açan fedakarlıklar gerektirir. Bu sadece kitap okumak istemediğiniz, aynı zamanda bir okuyucu olmak istediğiniz, koşmak istemediğiniz, bir koşucu olmak istediğiniz anlamına gelir. Yani o işi birazcık daha üzerine zaman ayırmak anlamına geldiğini görüyoruz. Atomik Alışkanlıkları yazan James Clear'ın ifadesini değiştirmek gerekirse diyor, hedeflerinizin seviyesine yükselmezsiniz. Tasarladığınız sistemlerin seviyesine göre düşersiniz.
Amaçlı, bilinçli ve hedefinize yönelik bir sistem veya sistemler tasarlarsanız en iddialı hedeflerinize bile ulaşabilirsiniz diye sonuca varmış. Yine iki bin on sekiz yılında okuduğu kitapları tavsiye etmiş, en iyi beş kitap diye. Birinci sırada Sapiens, ikinci sırada Atomik Alışkanlıklar, seksene yirmi İlkesi, Zihniyet, Son Derece Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı diye beş tane kitaptan bahsetmiş. Bonus ipucu, okuduklarımı nasıl hatırlayabilirim? Bununla da ilgili bir kısa özeti var. Az önce okuduğunuz bilgileri hatırlamak için bir diğer yararlı ipucu da onu hemen uygulamaktır. İşte tasarladığım dört sistem. Genellikle kitaplarımı vurgulayıp sekmeliyorum. Böylece daha sonra o bölümlere daha kolay ulaşabiliyorum ve tekrar okuyabiliyorum. Özellikle dijital bir kaynak okuyorsanız, mesela benim de elimdeki bu kitapçık sayesinde ya da kullandığım program sayesinde özellikle bookmark koymak ve istediğim zaman o sayfaya tekrar geri dönmek mümkün oluyor. Mesela şuraya bir bookmark koydum ve bu sayfaya tekrar hızlıca dönmem kolaylaşıyor. Bütün sayfaları tekrar göreyim. Evet, şu sayfadayım. Biraz aşağıya inelim. İkinci maddede diyor ki bakınız, kitabın ana en önemli noktalarını vurgulamak için en fazla üç noktadan oluşan bir özet oluşturuyorum. Güzel. Okuduğum kitaplar ve öğrendiğim ilginç fikirler hakkında insanlarla sohbet ediyorum. Onlar sormasa bile. seksene yirmi ilkesini uygulayın kitap okurken. Genellikle kitabın yüzde yirmisi kitabın bilgi değerinin yüzde seksenini içerir. yüzde yirmiyi belirleyin ve öğrenmenizi en üst düzeye bu sayede çıkarabilirsiniz diyor. Tabii bu kitapları okudukça esas ana fikrin kitabın neresinde olduğunu yavaş yavaş bölümleri veya yazarı tanıdıkça gerçekleşebilen bir şey. Öyle hemen bir günde olmayabilir. Birazcık kitaplarla haşır neşir olmak lazım. Evet, umarım faydalı bilgiler paylaşmışımdır. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.